Merhaba arkadaşlar, ben SemBolikOyun. Bugün sizlerle Jackie Chan Stuntmaster oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son ilk bölümü sonra şu bölümü geçmiştik. Şimdi ise bu dediğim restoran gibi şeye gireceğiz. Bakalım aynı zamanda burada dediğimizi kaçıranlardan biri olan yani şey işte aşçıyı keseceğiz. Keseceğiz de öldüreceğiz yani işte yeneceğiz. Ne diyeyim, ne diyeyim. Söyleyemedim amına koyayım, aklıma Metin 2. Dur. Ha. Ha, tamam, doğru gidiyormuşum aslında. Ama. Aa. Sen oğlum nasıl ölmez ya? Hareket deneyeceğim diye yapamadım yani. Adamı kesemedim. Öldüremedim. Gel gel. Artistik. Artistik. Ha? Şunda bir şey var. Çıkmadı. Hop. Bundan bir sonraki bölümler daha zevkli olacak ya. Abi nasıl atlayamadın ya? Sen nasıl ayarladıysan ben öyle atladım. Nasıl atlayamazsın sen? Aa, can da yokmuş lan. Oradaki kırmızıyı alacağım abi ben. Kaçın. Kaçsanız oğlum. Birinizi kesmiş olayım bari. Geri zekalı. Aa, tutunmuş. Aha bir düştü. Bir daha çıkıyormuş. Yalnız ben başta aşağı atladı sandım. Yalnız becerdim bilmiyorum. Bir dakika, onu yenmeden de geçebiliyorum. Şurada şunlardan bir şey çıkacak bence. Allah belanı versin yani. Beni şimdi boşuna mı sen yaptı, şey yaptın, şey ettin beni. Üstüne çıksam, aa, orada kırmızı var, ona çıkacağım, yapacak bir şey yok. Geri dön Umut. Of, beni kesebilir.
Kısa süreli böyle bir hız veriyor gibi ama atlamak yani. Bu arada bilgisayarın size fazla geliyor olabilir, o yüzden kusura bakmayın, şu an geceden beri çalışıyor. Yani bunun nedeni ise video attım ondan. Ha, şimdi yukarı atlayamıyorsam yana atlayacağım galiba. Değil mi? Bir Prince of Persia mi yapacağız ya? Olmuyor. Heh, tamam böyleymiş lan direkt. Çok iyi ya. Direkt üstten başladık. Ha. Şimdi hop hop hop. Şu. Ah lan, ona vuraydım var ya, çok şekil olacaktım ha. Anam. Hop. Hop. Ha, bir tane. Sen ne ara geldin lan? Ha, sen de yumrukla keselim ya gel. Ah lan, boş çıktı. O onun arabaların yalnız grafikleri efsane. Efsane. Ulan biraz özen göstereydiniz bari be. Yapmayın yani. Tam oyun hani ben bir şey demiyorum. Oyun çok zevkli. Grafik bakımından falan benim için umurumda değil. Ben zaten ne tür oyunlar oynuyorum gerçi. Bir dakika. Şaşırdım. Aa, üste çıkabiliyoruz. Ananız. Aa, altın. Altın. Altın kafa. İlk defa topluyorum şu an. Hayatım boyunca ilk defa. Yemin ederim var ya. Ben 10 tane yapınca falan oto geliyor sanıyordum lan. Demek ki öyle değilmiş.
Şey yani 10 tane kırmızı kafa toplayınca otomatik geliyor sanıyordum. Hiç toplayamadım hiç. Yalnız araba geçeceğini bilmiyordum hani, onu da söyleyeyim, böyle ağzım açık kaldı. Dedim ne oluyor amına koyayım. Niye üste çıkarma şey koymuşlar ki? Üstte bir şey var o zaman yani. Böyle düşünüyorum ben. O yüzden atlayacağım ama ben oraya. Aynen ama. Yok, çökmüyormuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne geri zekalı. Şöyle mikrofonu bir şey yok sandım da. Duraksadım. Ne yapacağım? Yani üste çıkacağım. Mi? Aynen, kırılmadığına göre. Aynen öyle ya. Aa, şey var. İşte benim en sevdiğim sahneler bunlar. Oyunun en güzel sahneleri ve en zor sahnelerinden biri. 10 tamamlar mı? Baba. Aha, onu da yaptım ha. Vallahi onu da yaptım. Ay, onu yapma, onu yapma. Şöyle bununla vurmak daha güzel. Tekme kullanmamak lazım. <laughs> Geri zekalı ya. Senin geleceğini ananın daha çok varmış ya. Dur, daha erken attım bence ben onu. Ah lan. Heh, şimdi boss mu geliyor? Boss. Bu iki tane oldu bak. Çok güzel. Aferin bana. Aferin bana. Ve aşçı genelde ne bileyim hani öyle gelir akla. Aa, kırmızı bir şey giymesi gerekmiyor mu ya? Ne bileyim, herkes kırmızı giyiyor dayı, sen de gir be. Giy be. Ay, bunun atlaması sıkıntı ha. Onun dışında bir sıkıntı. Yalnız altta bir şey var. O ne abi? Ha, bak iyi ki görmediğim zamanlar öyle yapacağım. Ay vurma dayı. Dayı dayı. Dayı. Lan yemek yok mu burada? Bir süt yi. Bir dakika şunlar.
Allah belanı vermeye sen ne yaptın? Ay vuramadım. Ah. Aferin sana. Al sana, al lan sana. Aman. Aman ha. Koltuğumda. Oha lan adamı attım ya lan. Keşke ayrılmasaydım. Neyse siktir et. Canı kırılmıyor mu? Ha, siktir, bir tek o mu kırılıyordu? Daha var mı kırılacak bir şey? Bir dakika. Aa işte ben bundan korkuyorum. Orada yalnız sürekli olacak galiba la bu. Ah, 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 sikeyim. Dayı vurma, ayıp değil mi? Abi daha gencim ya. Orospunun evladı, adam ol. Adam ol. Lan vardı, ben mi kullanmadım onu? Bir dakika. <laughs> Abi en sevdiğim şeylerden biri de bu ya, böyle biraz böyle mizah şeyi var hani, anlatabiliyor muyum? Çocuksu da olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey açıldı. Şuraya gireceğiz. Burada denizli menizli bir yer olması lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Çat çat.